Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. evinizde yapılmış olan muska ya da büyü varsa bunları bulmamız için yapacağımız bir işlemdir bu. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde bir yere koyun. Daha sonra bu kağıt uzun vade durduktan sonra evin içindeki muska ya da büyü tamamen etkisini kaybeder. Ve bir şekilde sizin gözünüzün önüne gelir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın, dediğim gibi evin içinde bir yerde saklayın. Aynı zamanda ücretsiz yıldızarme bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan herkese ücretsiz yıldızarme bakımını da yapıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bizi takip eden Ercüment Hocam kanalında herkese ücretsiz yıldızarme bakımını sağlıyoruz. Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülükleri kaçırmak için işlemi anlatacağım. Evdeki kötülükleri kaçırma işlemi olumsuzluk problem varsa bunları evinizden uzak tutmak için yapacağımız bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi aynı şekilde evin içinde olan kişilerin yine altına doğru bilgilerini yazın. Yazdıktan sonra telefonun ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin içinde güzel bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin olumlu ve güzel olduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Herkese bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızlarına bakımını yapıyoruz. Sizleri de bekliyoruz kardeşlerim.